Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Terazi burcunu 12-19 Haziran haftası neler bekliyor? Bir terazi olarak sizler için içtim, kapattım. Tabii ki niyetlendim. Güzel bir hafta dileğiyle. Huzurlu, sağlıklı, keyifli bir hafta geçirmeyi dileyerek aslında kapattım. Astroloji eğitimi aldığım aralıklarla söylüyorum. Eğitimim devam ediyor. Zaten uzun bir yol ama artık haritaları okumaya başladığım için haftalık ve aylık burç yorumlarında gene burçlarla alakalı o hafta bir iki cümle sizlere bilgi olarak vermeye çalışacağım. Bu hafta terazilerin aşk, ilişkiler, evlilik konularında güzel bir hafta bekliyor. İlişkiler konusunda yani iyiyiz. Görsel anlamda, görselliğimizde, güzelliğimize anlam katacak alışveriş olabilir, görsel bazı değişiklikler olabilir. Bu tarz şeylerle alakalı bu hafta aslında açık ve güzel bir hafta. Daha çok zihinsel değil de temasal olarak bazı şeyleri genişletmek, güzelleştirmek isteyeceğimiz bir hafta aslında. Tabii ki kahve falımızda neler var? Hemen onu da açıp bakalım ve sizlere söylemeye başlayayım. Şöyle. Evet, çevremizde çok fazla görüştüğümüz, konuştuğumuz insanlar var. Bu hafta aslında çok fazla sosyal olacağımızı söyleyebilirim. Bir anahtar konusu öncelikle hemen söyleyeyim. Sanki bir kişiden bir anahtar, bir mal, bir mülkle alakalı olarak bir şeyler almak istiyorsunuz. Bu konuda kandırıldığınızı, biraz konunun uzatıldığını düşünüyorsanız eğer bu hafta aslında bu konularla ilgili bu kişinin üzerinde gideceğiniz bir hafta. Bir alacağınız mı var? Yoksa işte bir malınızın satışını bir şeye mi verdiniz? Emlakçıya mı verdiniz? Hani bu konularla ilgili üzerine gidiyorsunuz bu kişinin. Çünkü istediğiniz bir şeyler olmamış. Aslında yolun geniş olduğunu, rahat olduğunu düşünüyorsunuz ama bu kişi sanki böyle yandan yandan gidiyor. Hani bir şeyleri sizin istediğiniz gibi de çok fazla yaptığını düşünmüyorum bu fala göre. Siz de bunu hissettiğiniz için aslında bu hafta başında bu konularla ilgili emek harcayacağınızı görüyorum. Bu kişinin üzerine giderek yapması gerekenleri sanki bir kere daha ifade edeceksiniz. İlişkiler konusuna baktığım zaman dediğim gibi siz zaten bu hafta kendinizi çok ön planda hissedeceğiniz bir hafta. Hatta ilişkisinde sorun yaşayan kişilerin, o beni dinleyip de evliliğiyle ya da ilişkisiyle sorun yaşayan kişilerin bu hafta ilgisini, yani eşinizden ya da sevgilinizden çok çevrenizle ilgilendiğinizi görüyorum. Böyle yükselmişsiniz, önünüze bakıyorsunuz, arkamda olan benim yanıma gelir ya da ben yoluma devam ediyorum. Bu hafta da böyle geçsin der gibi güzel bir hafta aslında. Yani bu kişiyle eğer sorunlarınız varsa bu hafta bu sorunları aslında çok fazla da takmayacağınız bir hafta. Elinizde iki tane çocuk görüyorum. Sanki bir şeyleri paylaştırmaya çalışıyorsunuz. Aslında ikisine de aynı şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz ama arkanızdan sanki eşiniz bu konuda sizi biraz sallıyor. Hani yapmaman gereken şeyleri yapıyorsun ya da ne bileyim göstermemen gereken ilgiyi gösteriyorsun gibi. Bu hafta özellikle çarşamba günü bu konularla alakalı eşten ya da sevgiliden Değer verdiğiniz, önemsediğiniz çocuğunuz, çok yakın arkadaşınıza verdiğiniz ilgiden dolayı ters tepkiler alabilirsiniz. Ters tepki dediğim biraz serzenişte bulunması gibi. Hani onunla ilgilenmiyor. Niye sevgililerle bu hafta biz ilgilenmiyoruz? Aslında iyi. Hep arkada çıkıyor burada sevdiğiniz insanlar. Umarım güzel geçer tabii ki ama hep arkada, siz önde böyle hep bir şeyleri yapmaya, bir şeyleri çoğaltmaya, sevginizi vermeye, değer verdiğinizi göstermek için insanları çevrenize topladığınız süreçler görünüyor. Bir de yalnız aile içerisinde yakın bir kişinin böyle sanki elinizle gırtlağına yapışmışsınız. İstediğiniz bir şey var. Yani çevrenizde almak istediğiniz aileye yakın bir kişi görünüyor. Bu kişiden bu hafta özellikle Perşembe, Cuma istediğiniz şeyi alacaksınız. Böyle direkt yakasına yapışmış, artık vereceksen ver pozisyonda çıkıyorsunuz. Alacağınızı düşünüyorum. Bu kişi çünkü bu olaydan sonra temiz bir şekilde size koşarak geliyor burada. Bunun haricinde içsel dünya olarak böyle sanki saçlarınızı yukarıya toplamışsınız. Elinizde bir ayna var, kendinize bakıyorsunuz. Dışarıdan nasıl göründüğünüz çok önemli değil. Aslında ne hissettiğiniz çok önemli bu hafta. Kendinizi iyi hissettiğiniz sürece kendinizi güzel göreceğinizi düşünüyorum. Kendinizle ilgili böyle gözlükleri takmış, kendinizi incelerken görüyorum size. Çevrenizdeki insanlar da dediğim gibi konuşsa, yapsa hiç umurumda değil. Bu hafta benim haftam der gibi bir haftaya geçiş sağlayacaksınız. İş konularıyla alakalı önünüzde duran iki kişi görüyorum. Bu kişiler biraz hırgür çıkartma pozisyonunda. Yani sizi çekemeyen, sizi kafasına takmış iki kişi görseli var. Siz de bu insanlara takılıyorsunuz ama hani sanki biraz geride bırakmak istiyorsunuz. Ya onlar işten çıksın ya ben işten çıkayım der gibi. Pazartesi, salı bu insanlarla uğraşacaksınız. Ama sonrasında böyle bir ikilem yaşama durumu söz konusu olabilir. Yani ben mi gitmeliyim, onlar mı gitmeli der gibi böyle bir sıkıştığınız, sınandığınız bir döngü. Aslında sınanıyorsunuz. Elinizde çok güzel bir meşale var. Siz bu kişileri gerinizde bırakacaksınız. Bu hafta zaten bunun farkına varacaksınız. Ben iyiyim, doğruyum, doğru yolumda devam ediyorum diyerek hatta çalıştığınız iş yerinden de güç alarak yolunuza devam edeceğiniz bir hafta görseli var. Perşembe, Cuma'dan sonra da bir konu var iş yerinizde. Bu konu aslında biraz da şey konusu. Hani iş yeriyle alakalı yapılması gereken bir şey sanki yapılmamış, uzamış. Bu uzamadan dolayı birçok çalışana sıkıntı yaratmaya başlamış. Sanki toplu olarak bir toplantı ve sonrasında iş dağılımıyla birlikte iş yerinde olan bu sorunu çözmek için mücadelenin, ortak girişilmiş olan bir mücadelenin içinde çıkıyorsunuz. Hafta sonu iş yerinden istediğiniz bir şey var. Ya bir ön para ya da bir şey istiyorsunuz yani. Sizin yaptığınız, hak ettiğiniz bir konuda bir şey isteyeceksiniz. Ama karşınızdaki kişiler biraz havada görünüyor. Yani evet, hayır, tamam hallederiz. Çok havada kalan laflar olacak sizin için. Bu hafta sonu aslında işinizle alakalı ikilemde kalıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Ben bu bilinmezlik sürecini nasıl atlatabilirim? Hafta sonu bu konuları biraz yoğunlaşacağınız, hatta sevdiğiniz bir kişiyle kafa kafaya verip bu konuları konuşacağınız görünüyor.
Yüreğinizin hop ettiği bir olay olmuş. Bu gene iş yeriyle alakalı. Neden böyle oldu, niçin böyle oldu der gibi düşünceli ve hissiyatlı çıkıyorsunuz. Yazın fal bakmak çok zor oluyor. Çünkü çok hızlıca fallarımız donuyor. Şöyle akıtmaya başlayalım. Donuyor derken yani kuruyor. <laughs> Donma kelimesi yanlış oldu. Sulu da çok bırakmak istemiyorum. Bu sefer telve tamamen tabakta kalıyor. Bu kahve içmenin de bir adabı var aslında ama yazın çok adaplı olmuyor bu iş. Şöyle. İç dünyanızı kapatacaksınız bu hafta. Ben bir şeyleri düşünmek istemiyorum bu hafta. Ben önüme bakmak istiyorum. Keyif almak isteyeceğim. Keyif almak istiyorum. Böyle yani düşünceleriniz bunlar olacak. Şimdi iş konularında bir açılım söz konusu. Eğer bir işte devam ediyorsanız bu hafta ortalarında parasal konularda bir giriş bir çıkış görünüyor. Bu çıkış sizden çıkacak bir para, girişte iş yerinden alacağınız bir para ama iş yerinin size verdiği parada göz var. Bu da sizin aslında dediğim gibi gene bakın Perşembe, Cuma, hatta Cumartesi böyle bir karışık düşünceye itebilir. Sanki içinizde bir kişiyle konuşuyorsunuz. Bu içinizdeki kişi çok şişmiş ama. Yani bu süreye kadar içinde tuttuğu, sabrettiği, dur bakalım dediğiniz konularda kendi içinizde kendinizle yüzleşeceksiniz. Hatta dediğim gibi bir kişiden de destek alarak bu düşüncelerinizi ortaya çıkartıp masanın üstüne koyup bazı kararlar, ileriye dönük kararlar ama ani vereceğiniz kararlar yok. İşte ben şunu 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 yapmalıyım diyeceğiniz bir hafta sonu görünüyor. Hafta başı biraz karışık iş konularıyla alakalı. Hane konularıyla alakalı beklenen paraların küçük küçük gelmesi biraz sıkıntı verebilir. Üzerinize aldığınız hane içerisinde yükler var. Bu yükler zaman zaman böyle sizden fışkıracakmış gibi sıkıntı yaratıyor ama sonrasında çok güzel bir kafa yapısıyla böyle bütün birçok şeyi kenara koyup hadi ne yapıyoruz dediğiniz bir süreç olarak görünüyor. İçiniz ne kadar sıkıntılı olursa olsun bu haftayı güzel geçireceğinizi düşünüyorum. Eğer dileği olanlar varsa bu fal ne diyor <clears throat> dileğinizle alakalı diye düşünecek olursak eğer bu fal diyor ki aslında çok fazla düşünmeyin. İçinizden geçenleri, dilediğiniz, hissettiğiniz şeyler için bir kurgu yapıp bundan sonrası için adımlar atın. Bunların sonuçları size olumlu olur. Ani ve fevri hareket ederseniz olumsuz sonuçlarla karşılaşırsınız diyebiliriz. Evet efendim, bu haftalık da bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki haftalık kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.